Çorum Emek ve Demokrasi Platformu Ukrayna'da süren savaşa tepki gösterdi. Saat Kulesi P T T önünde bir araya gelen platform bileşenleri “Savaşa hayır” dedi.
İle birlikte Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'daki fiyaskosunun izlerini silmek, önü alınamayan koronavirüs salgınını hasır altı etmek, öncesi canlandırmak gibi nedenlerle Ukrayna sorununu kaşımaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin savaş kışkırtıcılığının altında yatan bir diğer neden ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Baltık Denizi'nin altından geçecek Rus doğalgazını Almanya'ya ulaştıracak Kuzey Akım iki projesini baltalama isteği. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin eli kulağında olduğu propagandasını yaymaya başladı. Donbas bölgesinde arka arkaya provokatif olaylar patlak verdi. Petrol, doğalgaz ve diğer ham madde fiyatlarındaki yükseliş de işine geliyor. Halbuki Ukrayna'nın çıkarı bağımsız, egemen ve tarafsız bir ülke olarak toprak bütünlüğünün korunmasından geçiyor. Donbas bölgesinde Rusça konuşan halkın kültürel özelliğinin kabul edilmesi, can ve mal güvenliğinin garanti altına alınması da hayati önem taşıyor. Barbarlık savaş, haklı bir savaş olmadığı gibi halkların da savaşı değildir. Bu savaş pandemi ve ekonomik kriz sürecindeki enerji şirketlerinin, kapitalistlerin, silah tekellerinin ve emperyalistlerin barbarlık savaşıdır. İşçi sınıfı ve emekçiler ve halkların yapması gereken şey her yerde savaşa karşı tepki göstermek, emperyalist politikalara karşı barışın sesini yükseltmektir. Emperyalist savaş ve işgalin büyüme olasılığı vardır. Bir yanda Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere yönetimleri ve NATO, diğer yanda Rusya ve onu destekleyen Çin emperyalist hükümetleri. Halkların boğazlaşmasına yol açan savaş politikalarını adım adım inşa etmektedirler. A K P iktidarı savaş maceraları konusunda tehcillidir. A K P hükümetinin Orta Doğu ve Suriye politikası bunun örneğidir. Emperyalizme mücadele eden prens değildir. Soğuk savaşa geri dönüldü saptamasıyla ima edilen farklı gelecek perspektifleri ve sistem önerinin karşıtlığından söz edilemez. Hepsi aynı yerdeler. Başta bu emperyalist savaşa karşı Rus aydınlarının ve halkının tepkisini ve öfkesini bildiri yayınlayarak karşı çıkmasını önemli buluyoruz. Yine dünyanın birçok ülkesinde emekçiler, halklar emperyalist savaşa hayır diyerek alanlara çıkmış ve tepkisini dile getirmiştir. Ülkemizde de yakın zamanda barış akademisyenleri böylesi bir onurlu tutum takınmıştı. Donetsk ve Luhansk'ın geleceğine orada yaşayan Halklar karar vermelidir. Emperyalist savaşa hayır. Yaşasın halkların kardeşliği ve enternasyonal dayanışması.